Geekhane'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Maalesef The New Mutants filminin incelemesiyle karşınızdayım. Öncelikle incelemeye şuradan girmek istiyorum. Bu film e, normalde iki bin on yedide çekildi ve iki bin on sekizde vizyona girmesi gerekiyordu. Ama maalesef zamanında Disney ve Fox anlaşması yapıldığı için bu film defalarca kez ertelendi ve tekrar çekimlere sokulmaya çalıştı. Daha sonrasında ise bu tekrar çekimler de ertelendi ve hiçbir zaman yapılmadı. Dolayısıyla bu filmin e, tam olarak bitmiş bir film olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, yönetmen e, Josh Bone'un açıklamasına göre tekrar çekimler hiç yapılmadığı için bu film e, tam olarak hiçbir zaman son haline getirilmemiş. Yani kısaca e, yarım bir film diyebiliriz. Zaten bunları bildiğimden dolayı filme karşı pek bir beklentim olmadan gittim. Ki eminim benim gibi çoğu kişinin de beklentisi yoktur diye düşünüyorum bu filme karşı. Filmi beğendin mi diye soracak olursanız sıfır beklentiyle, gerçekten hiçbir beklentiyle gitmeme rağmen filmi hiç beğenmedim. Neyse, bunları geçelim, filmin konusundan bahsetmek istiyorum. Film mutant olduklarını travmatik olaylarla keşfeden bir grup gencin bulundukları mutant rehabilitasyon merkezinin sandıkları gibi bir yer olmadığını keşfetmeleriyle gelişen olayları aktarıyor. Çünkü başta da belirttiğim gibi film tamamlanmış bir film hissi vermiyor size. Özellikle e, senaryosal anlamda da pek etkileyici bir film olmadığı için e, size sanki içi boş bir filmmiş gibi hissettiriyor. Açıkçası senaryoyla alakalı biraz daha bir şey e, söylemem gerekirse Netflix, e, yani günümüzde Netflix platformunda yayınlanan haftalık çerez e, diziler gibi diyebilirim. Zaten e, dizinin kadrosu da <laughs> ergen oyunculardan oluşuyor. Aynı e, Stranger Things dizisinde gördüğümüz oyuncular gibi. Görsel efektlerden bahsetmem gerekirse bence görsel efektler bir iki e, sahne dışında çok çok kötü değil. Ya kısacası bir X-Men filmine göre efektler çok iyi değildi ama genel bir film için fena değildi, sırıtmıyor diyelim. Filmin iyi yanlarından bahsetmek istiyorum ama bence filmin pek bir iyi yanı yok. E, filmin tek, yani benim hoşuma giden kısmı oyuncuların arasındaki kimya ki film başladığında e, bu o özellikle birkaç tane oyuncu e, hariç e, genelini tanımıyordum. E, bu yüzden biraz ön yargılı baktım ama film bittiğinde oyuncuların arasındaki o e, kimya hoşuma gitmişti. Yani oyuncuları başarılı buldum açıkçası cast e, seçimlerini. E, filmin <laughs> iyi, iyi yanı diyebileceğim tek şey bu. Filmin kötü yanlarından biraz bahsetmek istiyorum. Bence bu filmin e, en kötü yanlarından birisi filmin tanıtımlarında özellikle birkaç sene önce şöyle tanıtılmıştı. Hani X-Men evreninde bir korku filmi geliyor falan diye tanıtılmıştı. Ama bence bu film hala bir süper kahraman filmi olduğunu hissettiriyor.
Bence bu iyi bir şey değil. Sonuçta bu filmi diğer süper kahraman filmlerinden ayıracak bir şey olması gerekiyordu. Ama bence tam olarak bir korku filmi değil, süper kahraman filmi de değil. İkisi arasında kalmış bir şey. Filmdeki bu kısım pek hoşuma gitmedi diyebilirim. Bence bu filmin en kritik kötü yanlarından birisi süresinin kısa olması. Çünkü filmdeki bazı şeyler var ve bence o bazı şeylerin geniş geniş, rahat rahat işlenmesi lazım. Mesela fragmanlardan da gördüğünüz üzere filmdeki beş genç karakter bir takım yaratıklarla karşı karşıya geliyorlar. Ve bu sahneler çok hızlı gelişiyor. Bence bu kısımlar daha uzun tutulsa filmin senaryosu daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Bu yüzden çoğu şey havada kalıyor diyebiliriz. Aslında oyunculardan biraz detaylı bahsetmek istiyorum. O yüzden oyuncu kadrosunu açtım. Bakalım. Evet, filmde bence yani benim en çok performansı hoşuma giden e, oyuncu Anya Taylor-Joy'du. E, Magik karakterini canlandırıyormuş. Zaten filmdeki en çok ekran süresi diğerlerine göre e, onundu. Ve oyuncuyu da diğer Split e, filminden falan olsun seviyorum. İyi bir oyuncu. Diğerleri arasında kendini belli ediyor. Onun dışında Maisie Williams var filmde ki onun sahnelerini de beğendim. O da filmde üstüne düşeni yapmış bence. Ve sonrasında ise Stranger Things dizisinden tanıyacağımız Charlie Heaton adlı oyuncu var. Bence bu karakterin sahneleri filmde daha iyi olabilirdi. Biraz e, silik gibi geldi bana. Özellikle mutant süper güçlerini pek işlemediklerini düşünüyorum ki araştırdığıma göre aslında çizgi romanlarda onun gücü daha fazlaymış. Ama filmde bunu pek göremedik. Herhalde bütçenin olmamasından dolayı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü onun süper güçlerini yansıtmak biraz daha zor olabilir. Onun dışında bir de filmde Henry Zaga isimli Sunspot'u canlandıran oyuncu var. Ya bence başta biraz garip gibi gelmişti oyunculuğu ama ona da sonradan alıştım. Yani genel olarak diyebileceğim e, filmde çok iyi performans gösteren bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü onlara yazılan e, roller zaten çok iyi <laughs> oyunculuk gösterebilecekleri roller değil. E, bu yüzden oyuncuları suçlamıyorum. Ama genel olarak e, bence oyuncuların arasındaki kimya güzeldi ki benim için filmin tek iyi yan, yanlarından birisi de bu. Ama dediğim gibi keşke filmin süresi daha uzun tutulsaydı. Bu oyuncuların arasındaki kimyayı bence daha çok görebilirdik. İşte tekrar çekimler olmadığı için bunu göremiyoruz filmde. Filmin süresi buna yetmiyor. Filmde birkaç tane de olsa X-Men göndermesi var. Filmin ana düşmanı Reyes adlı kadın Essex şirketi için çalışıyor. Çizgi romanlarda bu grup Nathaniel Essex, yani bilinen adıyla mister Sinister için çalışıyor. mister Sinister'a daha önceki X-Men filmlerinde gönderme yapıldı. X-Men Apocalypse'deki Wolverine'in kan örnekleri daha fazla süper insan yapabilmesi amacıyla mister Sinister'a götürülüyordu aslında. Ayrıca filmin yönetmeni Josh Bone'un açıklamasına göre bu New Mutants filmini aslında bir üçleme olarak planlamış. Tabi o zamanlar E, Disney Fox e, birleşmesi olmadan önce ayarlamış. İlk film e, korku tarzında olacakmış ama bence onu becerememiş pek. İkinci filmi uzaylı istilası tarzında yapmak istemiş. Büyük ihtimalle uzaylı istilası derken acaba bu X-Men son Dark Phoenix'te izlediğimiz uzaylıları mı getirecekti? Bunu aslında merak ediyorum biraz daha. Daha detaylı bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Ve eğer üçüncü film yapılsaydı filme X-Men konuk olacakmış. En azından Josh Bone'un hayali bu şekildeymiş bu üçleme için. Ama Disney ve Fox birleşmesi olduğu için Disney X-Men'in tüm filmlerini Gambit filmi de dahil iptal etti. Yani New Mutants'ın devam filmleri de gitti diyebiliriz. Filmi izledikten sonra bir diğer düşündüğüm şey ise bu X, en kötü X-Men filmi mi? Bence ilk üç, yani bu iki binlerin başında çekilen X-Men filmlerini saymazsak bence cidden en kötü X-Men filmi. Ya bu görüşüme bazı kişiler katılmayacaktır. Özellikle son dönemde X-Men Dark Phoenix e, nedenini bilmediğim şekilde internette çok fazla gömülüyor ki ben o filmi beğenmiştim. Bence X-Men Dark Phoenix filmi bu filmden beş kat daha iyi bir film. Ama bu filmi e, kötülük konusunda bir filmle yarıştırmam gerekirse X-Men filmleri arasında bence X-Men Apocalypse ile yarışır ama yine X-Men Apocalypse bence bu filmden daha iyi bir film. Çünkü en azından içi dolu X-Men karakterlerini falan görüyoruz. Her ne kadar Apocalypse çok kötüydü o filmde hatırlarsanız. Ama yine de ben o filmi daha çok beğenmiştim bu filme göre. Yani bu filme X-Men tarihinin en kötü e, filmi ödülünü veriyorum maalesef. İncelemenin sonuna gelmeden önce şunu da e, söylemek istiyorum tabii ki. Bu film e, sinemada izlenmeye değer mi veya tavsiye ediyor muyum? Yani bence özellikle bu pandemi döneminde çok da acilen gidilmesi gereken bir film olduğunu düşünmüyorum. Filmi sinemada izledim, pişman değilim. Ama e, bir daha da internetten falan izleyeceğimi düşünmüyorum. Hani sırf Geekhane var diye inceleme yapabilmek için açıkçası ben gidip sinemada izledim. Ama e, normal bir izleyici olsaydım, normal bir fan olsaydım özellikle son X-Men filmlerinden sonra Dark Phoenix'i ayrı tutuyorum. <laughs> Ben onu hala söylüyorum, beğenmiştim. Endgame'e göre bence daha iyi bir kapanışa sahip bir filmdi. Özellikle X-Men Apocalypse'den sonra X-Men filmlerine olan heyecanım biraz azaldı. Ee, bu yüzden bu filmin de kötü olmasından dolayı e, size pek önermiyorum. E, bence eğer çok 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 merak ediyorsanız e, internete düşünce izleyebilirsiniz. Onun dışında bence süper kahramanla e, korku filmi teması arasında kalmış, sıkışmış bir film diyebilirim. İki anlamda da başarılı değil. Bu yüzden sinemada izlemenizi önermiyorum. Lütfen siz de filmle alakalı yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtin. Orada tartışabiliriz. En azından sizin sevdiğiniz veya sevmediğiniz kısımları öğrenmek istiyorum. Eğer kanala destek vermek istiyorsanız lütfen abone ol tuşuna tıklayın ve çan işaretini aktifleştirin. Bu kanal için, özellikle yeni başlayan bir kanal için çok önemli. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.